Şimdi de üstel fonksiyona geçelim. Şimdi üstel fonksiyon neydi? Üstel fonksiyon tanım kümesi bizim için çok önemli. Bir a sayımız var, tabanımız. Bu tabanımız pozitif reel sayı olmak zorunda ancak birden de farklı olmak zorunda. Bu şekilde reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı a üzeri x fonksiyonuna üstel fonksiyon diyeceğiz. Biraz üslü sayı sorularıyla da zaten ortak yönleri çok. F eksi 1 artı f'in tersine 1 bölü 9 nedir diye sormuş. F eksi 1 dediğimizde ne yapıyoruz? Fonksiyon sorusu. F'te x gördüğümüz yere eksi 1 yazarak sonucumuzu buluyoruz. Ne oldu? Eksi 1 bölü 3'ün sıfırıncı kuvvetinden cevabım 1 geldi. F'in tersini sormuş. Diyelim ki f'in tersi 1 bölü 9 eşittir a olsa. Demek ki f a neye eşit? 1 bölü 9'a. Fonksiyonda x gördüğüm yere a yazarsam a artı 1 eşittir 1 bölü 9 gelir. 1 bölü 9 da aslında 1 bölü 3'ün neydir? Karesidir. Tabanlar eşitse üstler de eşit olmak zorunda. A artı 1'i 2 buluruz ve a buradan 1 çıkar. Demek ki benim cevabım neymiş? Burayı da 1 bulduk. İkinci ifadeyi de sanırım 1 bulduk. O halde sonucumu 2 olarak işaretleyebilirim. Bir başka sorumuz fx 1 bölü 2 üzeri x eksi 2 şeklinde tanımlanmış ve a da eksi 2 dahil 1 aralığındaymış. Bu kümede tanımlıymış bu fonksiyon. Diyor ki buna göre fa nedir? Yani görüntü kümesi nedir diye soruyor. Baktığınızda eksi 2 dahil olduğu için eğer ben burada x yerine eksi 2 verirsem ne olur diyorum. 1 bölü 2'nin eksi 2, eksi 2 buradan 1 bölü 2 üzeri eksi 4 geldi. Sayıyı ters çevirip 4. kuvvetini aldığınızda alabileceği en büyüklerini bulduk, böyle 16 bulduk. Tekrar bir diğer sınır değerini deneyelim. Yani x'e 1 verdiğimizde dahil olsaydı ne olurdu diye düşünelim. 1 verdiğimizde 1 bölü 2'nin eksi 1. kuvvetinden 2 olacaktı değil mi? Nasıl yazacağız şimdi? Eksi 2 dahil olduğu için 16'mız dahil ama 1 dahil olmadığı için 2 açık diyoruz ve benim görüntü kümem 16 ile 2 aralığındadır diyorum. Evet, bakalım yorum sorularımız var şimdi. Fx a eksi 4 üzeri x fonksiyonu bir üstel fonksiyonmuş. Buna göre a'nın en küçük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi biz üstel fonksiyonu tanımlamıştık. Ne demiştik? Üstel fonksiyon olması için a eksi 4'ün pozitif olması lazım. Yani sıfırdan büyük olması lazımdı. Böylece 4'ten büyüktür diyoruz. Ve ne olmaması lazımdı? Tabanının asla 1 olmaması gerekiyordu. Birden farklı diye tanımlamıştık. A ne olamazmış? 5 olamazmış. Alacağı en küçük tam sayı değeri ne olacak o zaman? 4'ten büyük 5 olamayacağına göre biz A'ya 6 değerini verebiliriz.
Diğer örneğimizde de a üzeri x'in üstel fonksiyonu olduğunu sana söylemiş. Buna göre fx'in tersi de bir fonksiyondur. A 1'den farklıdır. Fx eksi 2 üzeri x olabilir. Şimdi öncülleri inceleyelim. Ax üstel fonksiyon olduğuna göre biz demiştik ya üstel fonksiyon logaritmik fonksiyonun tersidir diye. O zaman fx'in tersi bir fonksiyondur. O da logaritma fonksiyonudur. Yani bir doğrudur. 2a 1'den farklıdır. Evet, zaten tanım kümemiz ne demiştik? Pozitif reel sayı olacaktı ve a ne olmayacaktı? 1 olmayacaktı demiştik. Bu da doğru. 2'ye baktığımızda üstteki tanıma bakarsanız pozitif olmak zorunda demiştim ama bana ne yapmış? Negatif vermiş. Asla negatif olamaz diyoruz. Demek ki üçüncü öncülümüz yanlış oldu. Doğru olan 1 ve ikinci şıklardır diyorum. Bir başka hem üslü sayı hem üstel sayı, üstel soru olsun. Çözelim bakalım. Fx'i 1 bölü 3 üzeri x artı 1 vermiş. Buna göre fx bölü fx eksi 1 nedir diye sormuş. Fonksiyon sorusu aslında değil mi? Ne yapıyoruz? Fx'i bulacağız. Fx zaten verilmiş. Bir de fx eksi 1 piyasada var mı? Yok. O halde önce x eksi 1 fonksiyonunu oluşturalım. Ne yapıyorsunuz? X gördüğünüz yere x eksi 1 yazıyorsunuz. Yazdığımızda fonksiyonun 1 bölü 3'ün kaçıncı kuvveti oldu? X'inci kuvveti oldu. Şimdi verilen de yerine yazalım. Ne istiyor? 1 bölü 3 üzeri x artı 1'i 1 bölü 3 üzeri x'e böl diyor. Üssüz sayılar kuralımıza göre ben bunu 1 bölü 3 üzeri x çarpı 1 bölü 3 üzeri 1 diye ayırsam paydadaki ifadeyle sadeleşmiş olur. Cevabım da 1 bölü 3 gelir. Ya da şunu yaparsınız, tabanlar eşit olduğu için üsler çıkarılırdı değil mi? Alttaki yukarı işaret değiştirerek geçerdi. Oradan da soruyu rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi bu üstel fonksiyonlarda asıl bizim için önemli olan kısım neydi arkadaşlar? Grafik kısmıydı. Gelin bakalım bir iki tane grafik çizelim. Hem böylece artanlık ve azalanlık hakkında da yorum yapmış oluruz. Fx eşittir 2 üzeri x fonksiyonunun grafiğini çizelim demiş. Hatırlıyorsanız tablo yapıyorduk değil mi? X, burası da y olsun. Kendim istediğim sayı değerini verebilirim. Ben eksi 1, 0 ve 1 değerlerini vermek istiyorum. X yerine eksi 1 verdiğimde sayı ters dönerek 1 bölü 2 olur. X'e 0 verdiğimde 1 ve x'e 1 verdiğimde de 2 değerine ulaşırım. Bakalım çizelim. Ne olacak? X'e eksi 1 verdiğimde 1 bölü 2 noktasından geçecekmiş. X'e 0 verdiğinizde 1 noktasından geçecekmiş. Ve x'e 1 verdiğimizde de 2 noktasından geçecekmiş. Gördüğünüz gibi fonksiyon sürekli olarak nasıl değerler alıyor? Artan değerler alıyor. Değil mi?
Az önce 2 üzeri x'in artan değerleri aldığını gördük. Şimdi 1 bölü 2 üzeri x'in grafiğini çizelim bakalım. Aynı mantık. Hatta aynı değerleri bile verebiliriz. Eksi 1 verelim, 0 verelim ve 1 verelim. Eksi 1 verdiğimde ters çevirdiniz 2. 0 verdiniz 1 ve 1 verdiğinizde de 1 bölü 2 oldu. Zaten bak y bile azalan değerler aldı. X'e eksi 1 veriyorum ve eksi 1 verdiğimde 2 olduğunu görüyorum. 0 verdiğimde 1'den geçtiğini görüyorum. Ve 1 verdiğimde de 1 bölü 2'den geçecek. Şöyle yukarıdan geçerek bakın azalan değerler alıyormuş. Demek ki şöyle bir yorum yapabiliriz. Geçelim bakalım yorumumuza. Ne diyebiliriz? Diyebiliriz ki fx, hadi önce 2 ve 3'e bakalım. A'nız birden büyük olduğunda 2 üzeri x'in grafiğini hatırlayalım. Ne oldu fonksiyon? Artan bir fonksiyon olacak. Ama a'nız 0 ile 1 arasında olduğunda 1 bölü 2 üzeri x grafiğini hatırlayın. Fonksiyonumuz nasıl bir fonksiyon olacak? Azalan bir fonksiyon olacak. Özelliklerinde de tersten yukarı dönüyoruz biz. Birinci özelliğe baktığımızda evet birebir ve örten fonksiyondur. Bu yüzden dolayı tersi vardır diyoruz. Zaten a üzeri x üstel fonksiyonsa tersine de biz logaritma fonksiyonu olarak adlandırmıştık zaten arkadaşlar. O zaman kurallarımızla, yorumlarımızla ilgili sorulara bakalım. Demiş ki gx 3 bölü k eksi 4 üzeri x fonksiyonu artan bir üstel fonksiyondur. Buna göre k'nın tanım aralığını bulalım. Şimdi öncelikle neye bakalım? Üstel olması lazım. Üstel olması için 3 bölü k eksi 4'ün sıfırdan büyük olması lazım. Yani burada k eksi 4'ün sıfırdan büyük olması gerekiyor. K kimden büyükmüş? 4'ten büyük olmak zorundaymış. Başka ne demiştik? 3 bölü k eksi 4 ne olamazdı? 1 olamazdı. Yani k eksi 4 3 olamaz. Demek ki k ne olamazmış? 7 olamaz. Buradan üstel fonksiyon kurallarını sağlıyor. Şimdi ben bunu bir de ne olmasını istiyorum? Artan bir fonksiyon olmasını istiyorum. Artan fonksiyon şartı neydi? 3 bölü k eksi 4'ün 1'den de büyük olmasını istiyorum. Hadi ne yapalım? Payları eşitleyelim. 3 bölü k eksi 4 büyüktür 3 bölü 3'ten. Payları eşit olan kesirlerde ne demiştik? Paydası küçük olan daha büyüktü. K eksi 4 3'ten küçük olmak zorundadır. Yani k kimden küçükmüş? 7'den de küçük bir değer gelecekmiş. Şimdi ne yapalım? İkisini birden karşılaştırdığımızda, yani birleştirdiğimizde k'nın tanım aralığını 4 ile 7 buluyorum.
Diğer örneğe bakalım. Burada da 27 eksi 4 üzeri a, yanlış mı söyledim? 27 eksi 4a üzeri x. Şimdi oldu. Azalan bir üstel fonksiyonmuş. Buna göre a'nın alacağı kaç farklı değer vardır? Aynı mantık, aynı şekilde çözeceksiniz. Bir kere üstel fonksiyon olması için diyeceğim ki 27 eksi 4a'nın sıfırdan büyük olması lazım. Buradan a'nın ne olması gerekiyor? 27 bölü 4'ten küçük olması gerekiyor. Bir şartımız buydu değil mi? Devam edelim. Ne olmaması gerekiyordu? 1 olmaması gerekiyordu. Yani 27 eksi 4a'nın 1 olmaması gerekiyordu. 26 her tarafı da 4'e böldük. Zaten tam sayı dediği için zaten olamaz. Ve azalan olduğu için de ne diyecektik? Hangi aralıktaydı? 0 ile 1 aralığında olmak zorundaydı. Atalım eksi 27 eksi 4a, diğer tarafa atalım eksi 26. İşaret değiştirdiğimizde, yani eksiye böldüğümüzde eşitsizlik ne olacakmış? Yön değiştirecekmiş. Baktığımda 27 ile 26 arasında. Peki hiç bu aralıkta herhangi bir tam sayı var mı arkadaşlar? Yok. Demek ki A'nın hiçbir şekilde tam sayı değeri var mıymış? Yokmuş. İki tane daha grafikli üstel sayı sorusu çözelim. Şimdi baktığınızda bir grafiğimiz var burada. Bir üstel fonksiyon grafiği D ve C noktalarından geçmiş. Burada bir 8 değeri vermiş. Burada da bir 2 değeri vermiş. Buna göre ABCD yamuğun alanını sormuş. Bir yamuk oluşturalım önce isterseniz. Şöyle buralardan geçecek. Tabii bunu da böyle ben çizebilecek miyim bakayım. Çizdim. Burada bir tane yamuk oluşturduk. Bunun alanını istiyorum. Alanını bulmak için önce ne yapacağız? Koordinatlarını bulacağız. Nasıl bulalım? Fonksiyon var elinde, nokta var. Önce A noktası yamuğu sağlar. Yani ben şurada 2 yazdığımda, yani x yerine 2 yazdığım zaman nereyi bulmuş oluyorum? D noktasının y'sini bulmuş oluyorum. Şimdi tersten gidelim. Bu sefer de C noktasına bakın. Y'si 8. Acaba x'i ne? Yanlış yazdık değil mi? Burası şöyle 8 olmak zorunda. Ne yapacağız? Acaba x'e ne verirsem sonuç 8 çıkar. 2 üzeri a eşittir 8'den a'nın ne olması lazımmış? 3. O halde B noktasına da ben 3 diyebilirim. Şimdi yamuk alanı neydi? Hatırlayalım. Alan neydi? Alt taban şöyle. Alt taban artı üst taban. Alt tabanın mesafesi 8 birim.
Üst taban kaç birim? 4 birim. Çarpı yükseklik. Yüksekliğiniz bu. Bölü 2 demiştik. Buradan da alanı kaç buluyoruz? 6 buluyoruz. Diğer örneğimize baktığımızda tek noktadan geçen üstel fonksiyonlar vermiş. Buna göre katsayılarını sıralamanızı istiyor. Diyeceğiz ki parabolde görmüştük. Tabanlarımız büyüdükçe grafik y eksenine doğru yaklaşır. O zaman en büyük sayım C'dir. Ardından kim daha yakın? A daha yakın, değil mi? En büyük C'dir. Sonra A'dır ve sonra da nedir? B olmak zorunda. Küçükten büyüğe demiş. Yani B küçüktür, A küçüktür, C diyeceğiz. Ne diyoruz? Tekrar edelim. Kollar y eksenine yaklaştıkça tabanımız büyür. Uzaklaştıkça tabanımız küçülür. Merhaba, merhaba, merhaba diyelim bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Logaritma fonksiyonunun tersini anlatıyoruz. Biz fx eşittir y fonksiyonunu tersini alırken ne yapıyorduk fonksiyonlarda? İçinin ve dışının yerini değiştiriyorduk, değil mi? O zaman ne oluyordu? F'in tersi y eşittir x oluyordu. İşte logaritmik ve üstel fonksiyonlarda birbirinin tersidir gençler. Ve grafikleri de y eşittir x. Hatta biz bu doğruyu analitikte birinci açıortay doğrusu demiştik. Buna göre simetriktir. Sorularda istediğiniz zaman tersini alacaksınız. İsterseniz fonksiyon kurallarını kullanacaksınız. Her zaman ters almadan da soruyu çözebileceğiz. Şimdi öncelikle verilen logaritma fonksiyonun tersini biz nasıl alacağız? Fonksiyon kurallarındaki gibi yapacağımız ilk iş neydi? Fx yerine y yazıyorduk. Amacımız x'i yalnız bırakmaktı. Logaritma 4 eşittir y artı 1. Şimdi bunu üstel hale getirelim. Öğrenmiştik. X eşittir 4 üzeri y artı 1. Artık yapmanız gereken isim değişikliği. F'in tersi x eşittir 4 üzeri x artı 1. Böylece logaritmayı ne yaptık? Üstel hale getirdik. Yani tersini aldık. Yan tarafta da ne vermiş? Bu sefer üstel fonksiyon vermiş. Bunun tersini almamızı istiyor. Yani demek ki logaritma haline getireceğiz. Ne diyelim? Y eşittir 2 üzeri x bölü 3 artı 5 diyelim. 5'i diğer tarafa attığımızda y eksi 5 2 üzeri x bölü 3. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu logaritmaya çeviriyoruz. Nasıl çevirecektik? Tabanımız 2 idi. Logaritma 2 tabanında y eksi 5 eşittir x bölü 3. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman 3 tane logaritma 2 tabanında y eksi 5 eşittir x, tersini almış olduk gördüğünüz gibi. Tek yapmanız gereken ismini değiştirmek. Şöyle yapalım. Değiştirelim bakalım. 3 çarpı logaritma 2 tabanında x eksi 5 eşitmiş f'in tersi x diyorsunuz.
Diğer sorumuza geçelim. F eksi 5 bölü 2 ile sonsuzdan reel sayılara tanımlanmış. Fx logaritma 2 tabanında 2x artı 5 artı 1 tanımlansın. F'in tersi 1 nedir? Bunu iki yolla çözebiliriz. Birinci yol dediğimizde tersini alabiliriz. Y eşittir logaritma 2 tabanında 2x artı 5 artı 1 olsun diyorum. Biri diğer tarafa attığımda y eksi 1 eşittir logaritma 2 tabanında 2x artı 5 geldi. Bunda nasıl yazıyorduk? 2x artı 5 eşittir 2 üzeri y eksi 1. At diğer tarafa 5'i. 2 üzeri y eksi 1 eksi 5. Her tarafı da 2'ye böldüğümüzde ne yapmış oldunuz? F'in tersi x. Tabi burada x sadeleşmiyor. 2 aynen kalıyor. Ne yapalım? 1 yazacağız yerine. Yazalım. 2 üzeri 0 eksi 5 bölü 2'den ne geldi? 2 üzeri 0 neydi? 1'di. Eksi 4 bölü 2 cevabım eksi 2 geldi. Peki ikinci yol olarak ne yapabilirsiniz? Şöyle yapıyorduk. Diyorduk ki hani f'in tersi 1 eşittir a ise bunlar böyle yer değiştiriyordu fonksiyonlarda. Yani f a neye eşittir? 1'e eşittir diyorduk. Şöyle azıcık gösterelim tabii. Şimdi burada f a 1'e eşitse ne yapıyoruz? Fonksiyonumda hiç tersini almadan yerine yazıyorum. Diyorum ki logaritma 2 tabanında 2a artı 5 artı 1 ne olması lazımmış? 1 olması lazımmış. O halde burası neymiş? 0'mış. Peki logaritma 2 tabanında 2a artı 5'in 0 olması için 2a artı 5'in ne olması gerekir? 1 olması gerekir demiştik. 2a eksi 4 a eşittir eksi 2. Bakın daha kısa çıktı. Bu şekilde de çözebilirsiniz. Bakalım diğer örneğimiz ne demiş? F fonksiyonu birden sonsuza, yine birden sonsuza tanımlı bir fonksiyon vermiş. F e üzeri x eşittir kök x artı 1 ise f'in tersi 2 nedir? Burada da başka bir kural yapalım. Mesela ne yapalım? Bunu içeri, bunu dışarı attığımızda yine fonksiyonun tersi özelliklerinden f'in tersi kök x artı 1 eşittir e üzeri x diyebiliyoruz. Şimdi bana diyor ki f'in tersinin içinde 2 olmasını istiyorum. Yani ben buranın 2 olmasını istiyorum. Kök x artı 1'in 2 olmasını istiyorsam kök x'in 1, yani x'in ne olmasını istiyorum? 1 olmasını istiyorum. Bulduğum bir değerin eşitliğin diğer tarafında yazarsam e üzeri 1 e'dir deyip sonucu bulabiliyorum. Diğerine bakalım. Bileşke fonksiyonla beraber karıştırmış soruyu. Fx eşittir logaritma 3 tabanında x vermiş. G bileşke f'i de x eksi 2 vermiş. Şimdi biz bileşke gördüğümüzde onları parantez haline getirin demiştik.
Ne oldu? G'nin içine f yazılmış. F belli mi? Belli. Yerine yazalım. Diyelim ki G'nin içinde logaritma 3 tabanında x, x eksi 2'ymiş. Peki bu şekilde verildiğinde g fonksiyonun kuralını nasıl buluyorduk? İfadesinin tersini alıp diğer tarafta x gördüğümüz yere yazıyorduk değil mi? Yapalım o zaman. Logaritma 3 tabanında x'in tersini almak istiyorsak logaritma 3 tabanında x eşittir y deriz. X eşittir ne olur? 3 üzeri y. Bu bulduğumuz değeri x yerine yazdığımda ne olur? 3 üzeri y eksi 2. Yani benim g fonksiyonum 3 üzeri y eksi 2 çıktı. Şimdi ismini değiştirebiliriz. Yani gx eşittir 3 üzeri x eksi 2 şeklinde fonksiyonumu bulurum. Bakın gene bir benzer soru. F e üzeri x artı 2 x artı 2 ise fx fonksiyonunu bulalım demiş. Hemen hemen aynı değil mi? Ne yapacaktık? Buradaki ifadenin neyini alıyoruz? Tersini alalım. Sonra burada yerine yazalım. Alalım bakalım tersini. Diyelim ki e üzeri x artı 2 eşittir y ise e üzeri x ne eşittir? Y artı y eksi 2'ye. Ben burada nasıl yazarım? Şöyle yazabilir miyiz? Ln e üzeri x eşittir ln y eksi 2 şeklinde yazsam. X'i başa attığımızda ne olacak? Ln e kalacak. O da 1'di. X ln y eksi 2'ye eşitmiş demek ki. Yerine yazdığımızda da ne oldu? Fx eşittir ln x eksi 2 artı 2. İsmini direkt değiştirerek yazdım çocuklar. Yani burada y, burada x niye oldu diye sormayın kendi kendinize. Diğer örneğe bakalım. Burada da aynı şekilde fonksiyonu tanımlamış. F fonksiyonu vermiş. Tersinde 7 nedir demiş. Ben bunu da şöyle çözmek istiyorum. Yine tersini almakla uğraşmayacağım. Diyeceğim ki f'in tersi 7 eşittir a olsun. Yer değiştirdiğimde f a'nın 7 olduğunu buluyorum. F fonksiyonunda x gördüğüm yere a yazıp bu soruyu üslü sayı sorusuna dönüştüreceğim. Ne oldu? 2 üzeri a eksi 3'ün ne olması gerekiyormuş? 2 olması gerekiyormuş. Yani a eksi 3 1 olmalı diyoruz. Buradan da a'yı 4 buluyoruz.